Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sezona dört aydan az bir zaman kaldı. Sezon nedir? Öncelikle bunu bilmeyen arkadaşlarımıza, ne demek istediğimi anlamayan arkadaşlarımıza açıklayalım. Arkadaşlar sezon kuşların uçum zamanıdır. Filo güvercinlerinde e, sezon başlangıcı ortalama onuncu ayın on beşinden sonra başlar e, ve havalar ısınana kadar, yani şu zamanlara kadar devam eder. Şu an bildiğiniz gibi kırpım zamanındayız. Tüm filo güvercini besleyen arkadaşlarımızın kanallarında olduğu gibi bizim güvercinlerimiz de kırkılı. Bir on dört on beş tane kadar uçanımız var. Ee, ve kuşun içinde de on tane kadar dişi var. Geçenlerde kabataslak bir sayı aldığım zaman e, toplamda yetmiş tane kadar kuşum olduğunu anladım. Ve bu yetmiş tane kuşun dediğim gibi on beş tanesi uçan, yani uçuyor havada, diğerleri kırpılı. Ve kırptıklarımızın hepsini uçurup kırptık. Bir hedefimiz vardı. Demiştik ki sezona yüz güvercine başlayalım. Bu yüz güvercini yapmak için de bize dişi güvercinler lazımdı. Şu an ortalama on iki on üç tane kadar dişi güvercinimiz var. Bu dişi güvercinlerin bazıları kırpılı, bazıları havada. Kırpılı olanlar neden kırpılı onu da söyleyelim. Şu zamanlarda dişi güvercin kırpılmaz. Ee, erkekler kırpılı olur. Onların peşine işte uçan güvercin falan e, eş edilerek uçulur. Ee, ama bizde şöyle bir sıkıntı var. Bizdeki dişilerin geneli posta. Posta olduğu için de e, bu havalarda hava ne sıcak ne soğuk. Yani tam bir uçum havası güvercin için yaratılmış bir hava diyelim. Bu sebepten dolayı bizim güvercinlerimiz fazla uçuyor. Ee, yeni uçurduğumuz güvercinleri de haliyle indirmiyorlar. Biz de gel zaman git zaman e, yeni güvercinleri indirmedikleri için hızlı olan güvercinleri e, kırpma kararı aldık arkadaşlar. Havada beş tane falan dişi güvercin var. Onun haricinde bütün dişiler de kırpılı. Şimdi arkadaşlar e, bu havada en mantıklısı yavru güvercin alınır ve kaçak güvercin geldi. Ye. Şu an şuradan bakın, şu akısı yazıyor, oradan gözükecek. Kadrajda gözükmüyor ama bir beyaz gidiyor kaçak. Yani kuş olsa tutmuştuk. Her zaman da böyle zamanlarda kaçak geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar yeni güvercinler getirmeye başladık. Yavru güvercin getiriyoruz, uçan güvercin getiriyoruz kanatlı. Ve şansımıza da işte birkaç tane tahta kanat güvercin var. Hatırlarsanız bir tane kırmızı keşpir almıştık. Onu ben sizlere göstereyim. Kameramızın şeyi oraya kadar yetecek mi onu hesaplayalım. Şöyle bir mavi güllü aldım. Hey! Taklit.
Kuşları açayım ya. Yavru güvercinle taklit çekti. Evet arkadaşlar, ilk güvercinimizi tanıtalım. Şöyle bir adet kırmızı kapaklı posta. Jumbo. Jumbo dediğimiz şey ise arkadaşlar kuşun boyutu jumbo olduğu zaman güvercin büyüyor. Şöyle güzel bir kuş. Bu güvercin bize Sinan Uğur kardeşimden hediye geldi. Bursa'dan getirmiş. Kendisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan da Bursa'ya Sinan kardeşimize selamlar olsun. Şöyle güzel tevir bir kuş. Yaklaştırayım, görün. Şu şekilde. Yani güzel uçuma gidecek bir kuş. Bakın tahta kanat demiştim. Şundan anlayabilirsiniz. Geç içeriye. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bu havada tahta kanat kuşa dikkat etmek gerekiyor. Ee, çünkü kalktığı zaman geri inmeyebilir. İkinci kuşumuza geçelim. Yavrulara bu videoda tanıtmayacağım. Geçti mi? İçeriye geçti. Çok iyi. Yavruları bu videoda tanıtmayacağım arkadaşlar. Aman aman. Yavru kuşa dikkat etmek bu yüzden iyi. Aşağıya düşebilir. Şöyle bir kırmızı çakşırlı bozması var elimde. Filyesi falan çok iyi. Alttan şu şekilde baktığınız zaman şuraları beyaz. Ee, ve bu kuşun en sevdiğim tarafı ise kanatlarının arkadaşlar e, nakışlı güvercini gibi şu şekilde olması. Buradan eksiğin mi var? Evet. Kuşun buradan bir tel kanadı kırılmış. Allah'tan zamanında müdahale edebildik. Bir tel kanadını kırmışlar arkadaşlar kuşun. Eğer o tel gelmemiş olsaydı e, kuş uçamayacaktı. Sıkıntıya girecekti. Hmm. Başka yetişkin, yetişkin güvercinimiz var mı? Ona bakalım. iki, dört. Heh. Evet, kameranın açısı bozuldu. Çok iyi.
Şöyle arkadaşlar bir kırmızı bango alacağımız var. Şu şekilde. Bu da üçüncü güvercinimiz. Üçüncü yetişkin güvercinimiz diyelim. Yavruları göstermeyeceğim çünkü birkaç tane daha yavru gelecek. Sağ olsun arkadaşlarımız bize hediye gönderiyorlar. Biz yavru almıyoruz ama yavru alan arkadaşlarımız yolluyor. Şöyle arkadaşlar yeni kuşlarımız kırmızı kapaklı bir, kırmızı bango iki ve arkasındaki kırmızı çakşırlı alacası üç. Arkadaşlar şunlar da yeni ama bunları işte dediğim gibi daha detaylı olarak başka videoda tanıtacağım. Şu yavru güvercinlerin hepsini beraber tanıtmak istiyorum. Yani şu şekilde kuşlarımız böyle. Ee, kırmızı kapaklının boyu falan her şeyi çok iyi. Kırmızı bangoda tutsak. Ee, kırmızı çakşırlıydı arkadaşlar. Ee, bir kuşçu abimiz var Yaşar. Ondan otuz beş lira parayı aldım. Parası da iyi yani. Pahalı bir kuş değil. Anca değeri. Dediğim gibi kanat deseni, kuyruk deseni falan. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Güllüye bakın, nispet yapıyor. Ee, diğer yavrumuz yetişmiş durumda. Uçmasa bile esiyor. Nasıl o lafın aslı nasıldı? Ee, yağmasa bile gürlüyor. Aynen. Bu laf o şekildeydi. Yani uçmuyor ama e, dediğim gibi böyle e, bu, sağdan sola atlıyor bakın. Şunu demek istedim. Ee, arkadaşlar kuş bunu yapıyorsa kendini yırtmaya çalışıyor demektir. Şu an bu kuş böyle yapa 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 bakın. Adeta kameraya poz veriyor. Bu şekilde yapa yapa uçmayı öğrenecek. Böyle sağa sola atlarsa çekinip korkmaya gerek yok. Yani uçmayı öğreniyordur. Ee, hemen sarı güllümüze geçelim. Sarı güllümüz burada maşallah. Çok güzel bir kuş oldu. Bunu da biliyorsunuz Gökhan kardeşimiz bize hediye etmişti. Dön. Dön dön dön. Diğer tarafını görsünler dön. Şöyle. Bu da bu şekilde güzel tevir bir kuş. Kırmızı keşpir az önce sizlere söylemiştim. Kanadı geldi diye. Aman hah burada. Arkadaşlar kuşun kanadını çok dengesiz kırpmışlar. Bir dön kanadını görsün abilerin. Hah. Kanadı e, bunun içeriden üç dört tel kanadını kırpmışlar. Bakın görüyorsunuz. Bu havada bu kuşa çok dikkat etmek gerekiyor. Fazla uçurmamak gerekiyor.
Şöyle. Dikkat etmek lazım bu kuşa. Kanadı tam gelene kadar. Tam ge- kanadı geldikten sonra sıkıntı yapmaz. Eğer e, buranın uçanı değilse burada uçar. Ki bu kuş Antakya'nın bir köyünden geldi. Sağ olsun Tamer abimiz de bu kuşu bize hediye etti. Ben bu daha önce videoda zaten söylemiştik. Şu an kanatlı olan uçanlarımız bu şekilde. Balinayı kırpmadım daha. Ee, kanatlar ölmüş ama onu da kırpmam gerekiyor. Dişi olarak gök eşpirimiz var. Pakistan. Beyaz postamız var. Bu kefezli fırlaması var. Arkada diğer keşpirimiz var, erkek. Ee, bu çakmaklı postamız dişi. Gözü büyüğümüz. Gözü büyüğü de kırpmayacağım. Burada kırmızı keşpir postam var. Buna artık e, uçum hayatı bitti. Buna göre uygun bir dişi arıyorduk en son. Hala bulamadık. Uygun bir dişi bulunduğu zaman bununla çüte kaldıracağız. Onun dişisi burada. Ee, şurada bahri postamız var. Bu da beyaz var. Ya on beş tane, on beş ile yirmi arasında uçanımız mevcut. Bunu da buradan sizlere duyuralım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya çok beğeni gelirse arkadaşlar pazartesi günü yeni videomuz yayında olacak. Bir haftadan beri video atmıyorum. İzlenmeler oldukça düştü. Emeklerimizin karşılığını göremediğimi düşünüyorum. O kadar kaliteli içeriği. Lütfen arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.